Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda zaten yani bu kanal benim değil tam olarak, Beytullah'la ikimizin.
Evet arkadaşlar, ortak bir kanal açtık. Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere bedwars videosuyla YouTube'a başlayacağız arkadaşlar. Ee, yani kanalımızı bedwars videosu olarak demeyeyim ama bedwars ağırlıklı videolar çekeceğiz. Zaten kanalımızın hakkında bölümünde görmüşsünüzdür. Allah, ben adamı uğramadım.
Bu arada arkadaşlar şu an gördüğünüz ekran benim ekranım yani. Yani iki ortağız, Beytullah'ın ekranı değil. Şu an zaten Beytullah J R başka, yani şu an onun ekranını almıyoruz sanırım. Alıyor musun Beytullah şu an?
Yok, ben şu an ekran almıyorum ama ileride
Normalde ikimizin ekranını göreceksiniz bu arada. Normalde ikimizin ekranı bir Beytullah'ınkine.
normal olarak arkadaşlar ikimizin e, ekranlarda yayınlanacak. Artık yani öyle düşünüyoruz.
Montaj yapıyoruz zaten. Videoda da gördüğünüz gibi montajımız var.
Aldım kanka birini.
Helal kanka.
Öldüm. Diğeri öldürdü. Yarım kalbim vardı. Arkadaşlar videoyu lütfen beğenin ve kanalımızda paylaşmayı unutmayın. Yeni açtığımız bir kanal. Hızlıca sizler sayesinde gelişmek istiyoruz. Ve belirli bir abone sayımıza geldiğinde onu şu anda aç.
Bu arada arkadaşlar bizim zaten YouTube kanallarımız vardı. üç yüz yani üç yüz elli aboneydik neredeyse zaten. Ama yeniden bir kanal açmak istedik. Benim kanalıma doğrusu çok düşmanlar saldırıyordu. Yanlış mıyım Beytullah?
Aynen saldır yani Sibedon
Saldırı altında olduğu için e, yeni bir kanal açtık. İşte bu da o kanal.
o kanalda oldu ve sizlere böyle içerikler sunmaya başladık.
Beytullah'la da ortağız.
Şimdi kankacığım gel. Ee, video başlayalım artık düzgünce.
Aynen kanka. Ben bu arada ortaya gidiyorum kanka.
Tamam. Arkadaşlar yorumlarda hangi tür videoların gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Bedwars taktikleri de gelebilir yani. İsteğinize bağlı.
Bu arada ben hemen şöyle bir mikrofonu uzaklaştırayım biraz benden Beytullah. Ben inşallah sesim düzgün gidiyordur biliyor musun videoya? Mikrofon biraz çünkü uzak bana.
Bana güzel,
Sana iyi geliyor mu kanka Beytullah?
bana güzel geliyor. Kanka bu arada elmaslarım var.
Tamam o zaman videoda iyi geliyordur.
Gel bizim base'e bir yol çeksen istersen.
Tamam ben çekeyim kanka.
Cana ben, ben elmasları da götüreceğim. Bir yandan da şu adamlara bakayım. Bu arada turkuazlar şeylerin yatağına gelmiş.
Ya sorun yok ya. Sen de. Bir şey diyeceğim Beytullah, ben yatak mı kırdım?
Saldırıyor.
Ben yatak kırmadım diye hatırlıyorum da.
Sen kırdın.
Ben kırmadım ki, hatırlamıyorum oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz balık hafızalıyım sanırım.
Kanka be, şey kılıcımıza bastım bir tane.
Tamam kanka.
Arkadaşlar size hatta bu videoluk bir taktik vereyim. İlk başta arkadaşlar yani ben şu an ortaya gitmedim. Fakat sizin yani bir takım arkadaşınız kenara basarken diğer takım arkadaşınız da ortaya gitmesini kesinlikle öneriyorum. Çünkü ben oyunun başında hemen elmasımı bulup yani elması alıp setimizi çektik oyunun başında ve o maçlarda genelde kazandık arkadaşlar. Yani size
Arkadaşlar bu arada facecam'in şartını söyleyelim mi? Facecam ne zaman gelir diye.
Abone sayısını söylemeyelim ama arkadaşlar yani belli bir abone sayı, sayısını geldiğimizde facecam açacağız.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey de var. Şu an benim kameram da iğrenç gösteriyor. Beytullah'ın şu anda bir kamerası yok. Güzel bir kamera alınca, ben de güzel bir kamera alınca çok güzel bir şekilde ve abonemiz olunca çok güzel bir şekilde yapacağız bu arada videolarımızda.
Kesin. Kanka arkadaşı geldi.
Facecam yapacağız.
Arkadaşı geldi.
Tamam kanka kaç kaç kaç. Kanka sen şu zümrütleri alıp base'e gitsene be. Ben bunu tutarım.
Tamam arkadaşlar on iki tane gördüğünüz gibi zümrütümüz var. Yani on iki zümrütümüzün şimdi elmas set çekeceğiz değil mi kankacığım?
Aynen. Buradan da dört tane zümrüt çıktı kanka. Arkadaşlar bu arada çok güzel videolar çekeceğiz yani. Merak etmeyin. İki günde bir video atacağız.
Yani aynen bizim planımız o arkadaşlar şu anlık.
Ama tabii ki okullar çok zorlarsa veya okullar açılırsa tam olarak.
Arka, yok kanka pardon yanlış attım.
Yani okullar tam olarak açılırsa arkadaşlar tabii ki bu değişecek mecburen. Çünkü okullar çok önemli. Okulumuz yani okumamız lazım bizim de, çocuğuz daha büyük değiliz.
Kanka ben yükseliyorum.
Yani şu anlık da okumak istiyorum yani. Okumaya hevesim var. Gel hadi Beytullah gidelim. Beytullah bugün ilk maçımızı kazanalım.
Süreci arkadaşlar iki günde bir videolar yayınlayacağız sizler için.
Evet.
Ee, o videolarımıza da like atıp paylaşın arkadaşlar lütfen. Bu zaten bizim ilk bedwars videomuz olacak ve iki part mini oynayacağız galiba. Yani şu an durum
Yani uzun sürmezse uzun sürmezse iki part oynayacağız.
aynen size sıkmayacak türde videolar hazırlıyoruz. Şimdi kankacığım gel.
Oo, buradan on tane elmas çıktı Beytullah. Gel gidelim.
Tamam sen git onu zırha bas istersen. Ben şuradan yükseliyorum kanka. Bu adamların e, base'ine doğru gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar böyle boş yerleri kesiyoruz zaten videoda gördüğünüz gibi böyle boş yer olursa kesiyoruz oraları ki sizin canınız da sıkılmasın diye. Yanlış mıyım Beytullah?
Kanka adam kendi kendine aşağı atladı.
Beytullah adam peşimde bu arada benim. Bakayım bir geliyor kanka.
Çok azlardaydım ve yere düştüm kankacığım. Canım azdı.
Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? Bu adam benim peşimi bırakmıyor. Sıkıntılı.
Kim kanka o?
Bir tane çocuk adam.
Tamam.
Aa bizim base'e gitti kanka.
Hemen
Bizim base'e adam geldi.
demir kılıcım var. Kanka
Tamam kanka tut tut tut. Kanka adam şu an geldi bu arada. Net ol.
attım onu aşağı. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada arkadaşlar yani beni şöyle tanımanızı istiyorum. Yorumlara bu arada her videoya bir şifre falan verebiliriz. Yani güzel olabilir. Bu videonun şifresi de roketçi olsun. Roketçi Beytullah olsun. Çünkü ben roketleri mükemmel kullanan biriyim. Tabi size göre yani videolarda belki kötü kullanıyor olabilirim ama bir keresinde Ege'yi bile düşürmüşlüğüm var.
Arkadaşlar takım arkadaşıydı. Geldi benim üstüme roket attı ya.
Yalnız şöyle bir olay vardı arkadaşlar. Şimdi Ege ilk geldiğini yani oyunu oynamaya başladığımızda Ege ile Ege dedi ki adam var dedi, gel ben düştüm dedi. Yani düştüm demedi. Adam geliyor dedi. Ben de ondan sonra köprüden bize bana dönüyordu. Ondan sonra ben dedim kesin adam geliyordur dedim. Bir durdum ki
Önde ben de adamlarla savaşıyorum, tamam mı? Geldi benim kafama attı ya. Kanka bende blok kalmadı. Yardım et.
Gel gel, bende kırk, kırk yedi blok var. Al hepsini at.
Kanka at kafama at. Eyvallah. Aşağı düştü. Eyvallah Beytullah kanka. Arkadaşlar bu arada Discord'umuz aşağıda linkte var.
Aa, turkuaz turkuaz elenmiş, gel. Yandaki mor. Mora gel mora. Turkuaz elenmiş.
Tamam kanka geldim. Bu arada artık lan lan
Allah Allah bis Bismillah, ne oluyor lan?
lan ne olduğunu videoda izlersin Beytullah, bu ne?
Ne olduğunu anlatayım mı sana? Bak kanka bizim yatak kırıldı. Ben de tam o arada yere düştüm ya.
Evet arkadaşlar.
Kırıldı düştü.
Var ya geliyor.
Videoda mı?
Videodayız kanka şu an.
Arkadaşlar Ege için bu maçı alacağım. Ama maçı aldığım anda bir like'ınızı alırım.
Çünkü morları öldüreceğim, izleyin. Yataklarını patlatacağım.
Dur kanka ben seni izleyeyim bekle.
Güm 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 güm. Biraderlerim gümletiyorum. Koydum. Aa, yatak yok.
<laughs> Oğlum tepkin çok iyiydi lan. Aa yatak yok.
Daha yok be.
Kanka adam geliyor kanka.
Bu arada yanlışlıkla yanlışlıkla Windows tuşuna bastım, hiçbir şey görmüyorum.
<laughs> Öldün Beytullah sanırım. Dan dan diri dan dan diri dan dan diri dan.
Allah!
Beytullah arkaya müzik koyarsın kanka.
Hadi be.
Beytullah öldü ve ikinci roundda görüşürüz.
Tüm yorum atanlara bu arada kalbi atıyoruz.
Evet arkadaşlar ikinci roundumuzdan sizlerle birlikteyiz.
Hadi bu maçı alalım. Video arkadaşlar, videonun arka plandayken, yani video çekmezken ölmüyoruz. Niyeyse video çektiğimizde izleyiciler karşısında ölüyoruz.
Cidden öyle bir şey var bu arada bizde ha. Herkeste olduğu gibi çözüm.
Bu arada biz birimize ya da birine rushlarken gözünü kapatın arkadaşlar. Lütfen. Sonra ölü veriyoruz.
Dedim ben yatağı da kaplayamadım. Ne kadar kolsuzum Beytullah ya ben. Kör oldum.
Kör oldum.
Kör oldum, göremiyorum. Aga adam kafanın üstünde. İşte geliyor. Sen an...
Kafa hareket. Kanka o da düştü.
Kanka ne yapıyorsunuz ya biz? Kanka oha bu cam poyraz lan.
Kanka onu aşağı. Allah!
<laughs>
Avokado gibi düştüm.
Vallahi ben de düştüm böyle.
Hadi be, gitti be. Bed gitti.
Hakiki kanka. Ve bu savaş bitmeyecek.
Evet, kanka ya.
Hadi kanka. Ya oğlum ben seni koruyorum, hadi kanka sen yap. Hadi eşyalı.
Ne misin sen?
Kanka sen bana blok gelişsene. Kanka ben bunu keserim bak.
Ben kendimi
Kanka ben bunu ezerim ya. Kardeşim ne yapıyorsun?
al blok.
Kardeşim kardeşim uç. Kardeşim uç. Oğlum bir canım var.
Hadi bak. Kanka blok attıydım, aldın.
Kanka aldım da bir canım.
Kanka yanıma gel. Sıkıştırdı adam.
Kanka canım yok ki, can yok, bekle.
Neredeyim? Şuna bak, öldüm ben. Kanka olmaz bu video ya.
Kanka beni izle bak. Oğlum video çekerken hep ölüyoruz değil mi Beytullah ya?
Aynen.
Ben de öldüm. Evet arkadaşlar üçüncü roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar üçüncü rounddan yine sizlerle birlikteyiz. Son roundumuz olacak bu.
E bundan sonra videoyu bitirip oyun oynamaya devam edeceğiz.
Ne kadar kötü bir insanız.
Aynen.
Şimdi be, bir tane arkadaşınız arkadaşlar mantıksız bir şey oldu ama. Bir tane arkadaşınız T N T alsın, bir tane yani ilk gidecek olan arkadaşınız da arkadaşlar, ya ben niye çok saçma cümleler kuruyorum. İlk gidecek arkadaşınız da Gapple alsın arkadaşlar. Daha mantıklı oluyor yani öldürme açısından. Bu arada fena yükseldi. Bu arada Speed bir iki nasıl yapılır onun da videosu yakında kanalda olur, merak etmeyin.
Kanka bir şeye takıldım da. Gerçekten yani. Kanka benim bloklar boşa gitti.
Allah adam bir vurdu öldüm.
Güzel.
Kanka canı az bu arada ya. Alırsın.
Okey okey okey. Kanka adamın canı hiç de az değil bence.
Yani az diyeyim ben.
Şu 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 şu.
Az o.
Kanka kanka. Kanka iki kişi. Kanka.
Kanka adamların canları az değil ama az.
Öldüm ki. Arkadaşlar bu videoda elli abone olursak facecam açarım bak.
Biliyorum.
Cidden açarız bak.
Kanka bu arada ben yataktan T N T'ledim ölmedi.
Arkadaşlar bu videoda elli aboneye geçersek facecam'i açacağız değil mi Beytullah?
Açacağız onu hadi bakayım. Ama like atın ha.
Aynen like da. Bu arada bu videoya tam tamına kaç like gelsin Beytullah?
on altı bin beş yüz elli altı.
Yok. <laughs> Kanka yok. Kaç gelsin Beytullah? Doğru bir rakam verelim kanka. Sonra yanlış anlarlar falan.
At. Aldım.
Kanka gel şu yapılıya bari. Arkadaşlar gelin ben buradayım bak.
Hadi be öldü kanka beni. Neyse yatağını kırdık.
Öldürdü mü? Kanka ben eledim. Ben eledim onları kanka.
Kanka bana bir tane, heh, tamam güzel. Şu demir kılıç alacağım da. Kanka gel bence ortayı toplayalım artık.
Tamam ben bir hemen gidiyorum.
Arkadaşlar bu maç bizim. Bu maç bizim.
Aynen herkes zaten çok şeylenmiş şu an. Kanka morları elersek pembe kolaya benziyor açıkçası. Kişi sayısına bakmak gerekmez ama yani zaten iyi oynadığınız için yani en azından birazcık da olsa oynayışımız iyi. Allah'a şükür o kadar da olsun yani.
Aynen ya, pembeyi alırız. Bence ilk morları bitirelim. Morları bitirdiğimizden yeşilleri alırız. Yani yeşiller
Yeşilin en az bir kişisini öldürsek var ya, ikimiz aynı anda araçladık mı alırız orayı.
Beytullah bir şey diyeceğim ama şimdi yeşilleri de küçümsememek gerekiyor çünkü biz de yani yas, yani yatağımız yani yatağımız yokken bizim de kazanmışlığımız var.
Çok küçük.
Yanlış mıyım Beytullah? Yatağımız yoktu kazanmıştık.
Tabii kanka da yani yatakları kırık bir kişiyi aldığımız an bir, bir yani.
Aa kanka yeşil burada da. Yeşil bakıyorum. Yeşilin biri öldü zaten ya.
Heh. Bak kanka.
Ay yeşil kolaymış abi aslında. Bak bak bunu da alırız kanka.
Gel, gel.
Gel gel gel. Bunu da kesek hemen. Kanka da al al al. Hakiki tıt tıt dır dır. Lan lan.
Kendini attı aşağı bu.
Aa! Şimdi gel pembeleri bir alalım. Hatta morları alabiliriz ya. Mor nerede?
Bekle kanka, ben şuradan bir blok alayım. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bu maç bizde. Bakın bizde. Gerçekten.
Bu kadar net konuşuyoruz.
Yani net konuşmuyorum da bizde.
Kaybedersek ağlarız.
Kaybedersek arkadaşlar şimdi kanka sen beni bir göster önce. Yani tabii önce ben e, video like atmanızı istiyorum. Eğer atmazsanız böyle yaparız.
Arkadaşlar ben de şöyle yaparım bakın. Bunu selamünaleyküm diye anlayın.
Şimdi kanka ben gap alacaktım. Gittim T N T aldım. Neyse boşver. Kanka kili açım. Hadi biraz adam öldürelim. Zaten iki öldürdüm ve bir tane
Kanka hareketli hareketli gidiyorum lan. Hava yapıyorum bak videoda da böyle. Bilmiyorum çaktırma.
şu koşu animasyonlarını benim gibi seven.
Kanka ama kanka adam ok almış lan. Ok atıyor. Şerefsiz ya.
Gördüm. Gördüm gördüm seni. Kanka onu
Ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
geliyor.
Oğlum bu adama bak ne yapıyorum Legolas.
Harekat. İşte geliyor. Kanka morlu morlu pembeli.
Ha attım aşağı koş.
Oh my god! Wow!
Kardeşim ne yaptın sen? Öldürdü beni ya.
Aslında bir şey kaybımız yok.
Aldım. Aldım lan adamı aldım.
Güzel.
What?
Kanka bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Ben iki tane demir kılıç aldım. Ne yapacağım ben bu demir?
Kanka morlu gördüm. Morluyu gördüm ya, bedi kaplıyor.
Kanka ben bir tane demir kılıç koydum bu arada bizim base'de ya.
Hayır, yere düştüm, yere düştüm, yere düştüm. Kanka gel şu morları bitirelim. Pembenin yanı kanka, pembenin bir yanında.
Mouse'u kırma sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Ben mouse'u kırmayı severim.
Bize ma- Lütfen Ege'ye bir mouse parası ver. Arkadaşlar çok fazla mouse kırıyor.
Yeter be! Kırıldı cidden bu sefer.
Ben de bir keresinde P U B G Lite oynarken mouse'u kırdıydım. Şu an mouse'un kenarı kırık.
Niye peki? Mouse'dan ne istedin kanka? Benim gibi değil mi kanka? Yani en fazla benim gibi. Kanka canım. Lan ooo kanka gel.
Rekt attım adam.
İstiyorsan şunları al kanka sen. Canım da yok zaten kanka. Ben senin için feda edeceğim kendimi. Arkadaşlar bu arada şimdi hani kanalı neden açtınız?
Kanka beş
Yani nasıl güveniyorsunuz kendinize bu kadar? İnternetten tanıştınız falan filan diye düşünmeyin. Kanalda şu anda hiçbir şey yok abone olarak falan. Yani kanalda altmış ya da bilmiyorum telefonun şey kartı olduğuna kadar.
Çalan ne yapacak?
Yani parayla alıyorsun sim kartını. Alan ne yapacak ki? Değil mi? Doğru. Şimdi düşünmek lazım.
Ne yapsın bizim on aboneli kanalımız? Lan ben yanlış yere gelmişim.
Arkadaşlar bu arada aboneleri gizleyeceğiz biz. Aa morlar elenmiş lan, daha yeni görüyorum.
Ha mor elenmiş mi? Gel o zaman pembeleri bitirelim. Hadi.
İşte kanka ben bir basayım da.
Ben de zırhım yok. Bana zümrüt lazım.
Bende de yok vallahi kanka.
<laughs> Oo, kanka ben de fena elmas oldu.
Fakiriz kanka.
Ha. on tane elmasım var. Bir şeyler var.
Kanka gel zırh e, yani şey falan yok. Konuşamıyorum ya. Kanka bana bir tane ağız alır mısın? Konuşabileceğim böyle.
Alayım kanka.
Kaç ya?
Vallahi orasını bilmiyorum. Şimdi kankacığım e, ne basayım ben? Zırh bastın mı?
Bastım bastım ama son sekiz sekiz tane elması basarsın.
Onu bastım, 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 bastım. Üreticiye de bastım bari, onu da gideyim.
Ya bence gerek yoktu pek ama neyse sen gönlün sağ olsun.
Onu... Assın. Bir kılıcım da var yani. Aa, füze varmış ben. Arkadaşlar şu son kişiyi füzeyle öldürürsek mük olur, mük.
Yani senin bir füze anlayışını görelim Beytullah. Çok güzel bir şekilde adam öldür.
Aynen.
Kanka adam bu arada şu an e, o hangi adadan?
Bekle ben geliyorum kanka. Gördüm adam, gördüm. Haydır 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 koş.
Kanka bu şey bak yol çekmiş bildiğin direkt. Otomatik.
Utanmaz. Utanmaz geliyordur.
Utanmaz ya. Kanka ben şu an adamla dövüş yapacağım. Dın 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 dın.
Utanmıyor kanka mı tövbe.
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ninja yemin ediyorum. Oğlum adam bacağıma vurdu.
Kung Fu Panda kanka bu.
Kaç.
Oğlum adama bak lan. Ben bu adam olmak isterdim biliyor musun Beytullah?
Lan!
<laughs> O ses neydi lan? <laughs> O neydi lan? O neydi lan? Kanka bir şey diyeceğim.
Aga be.
Kanka ne oluyor lan burada?
Neyse.
Kanka elmas yerinde elmaslar zıplıyor. Kanka bir şey diyeceğim. Videoda buraya bir kanka videoda burayı izlersin montajı yaparken. Bu ne lan?
Kanka görünmezlik artı elmas kılıç aldım. Teşekkür ederim.
Bana da versene.
Kanka bir tane alabildim. Yani kılıca zaten bayağı para yığdım ya. Bu nedir ya? Oha pembe yere atladı.
Arkadaşlar bir de şurada bir şey diyelim. Biz küfür sevmiyoruz yani.
Pembe kendisi yere atladı.
Lan oğlum bir şey anlatıyorduk. Beytullah bu arada ben diyordum bir şey anlatıyordum. Arkadaşlar bu arada biz küfür etmiyoruz. Küfür sevmiyoruz yani. Yanlış mıyım Beytullah?
Kanka adam pembedi, kendini uçurdu bizim beyze. Yere atladı, ben de öldü salak dediydim kendisi bizi uçurdu. Bize uçtu.
Kanka bir şey diyeceğim. Yani biz küfür sevmiyoruz.
Evet.
Yanlış mıyım Beytullah? Yani küfür etmiyoruz.
Evet.
Diyeceğim bu adam boşluğa düştü. Yani boşluğa düştüyse niye ölmedi? Lan adamın yatağı varmış.
Kanka,
Ben adamın yatağı yok zannediyorum. Ne kadar malım.
işte yatağı var, asıl mevzu bu.
Ama biz iki kişi. Ama adam Kung Fu Panda gibi hareketler yapıyor. Ne yapacağız biz?
Vallahi öldüreceğiz.
Oğlum burada on.
Kanka bende görünmezlik var.
Tamam git öldür kanka.
Oldu, onu da ben yapayım değil mi?
Ne yapayım kanka yani? Öyle öldüremiyoruz yoksa. Kanka iç onu. İç böyle hastası izle de yap kanka. Ben oyalayacağım adamı, tamam mı? Lan adam da görünmez olmuş. Lan adam görünmez. Lan. Lan lan lan.
Allah.
Lan lan lan. Lan adam yok. Lan lan burada burada. Burada burada ateş ya. Hadi kanka. Ha tamam kanka.
Oldu. Ben de görünmez.
Oğlum adam görünmez olmuş kanka, koş koş. Görünmez olmuş ya kanka, ben de bak yerde böyle yerde böyle işaretler çıktı da benden oradan anladım.
Bak benim ya. Sol üstte. Kanka hadi. Nün, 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 nün. Aa, nasıl?
Arkadaşlar bir alamadık ya. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun.
Arkadaşlar adam çıktı. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı efendim ve videomuza da like atarsanız.